Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncu SC hilesi videosunu çekeceğim. Evet, güzel bir video olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de sonoyuncu VIP hilesi videosu da kartlarda var. Gidip bakabilirsiniz. Arkadaşlar sonoyuncu da yavaştan tanınmaya başladım. Bir de 100 abone oldum. 100 abone özel texture pack yapacağım ama tek başıma yapacağım. Yani moderatörlere falan da yaptırmayabilirim ama TheKemal YouTube kanalı niye? Eyvallah. Tanındık yine. Dayım. Bir şey diyeceğim ya. Kanalın ismi ne TheKemal? Hop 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 hop. 5000K like kanka, çok beklersiniz ya. Beğenirsem abone olurum belki, tamam. Nice. <clears throat> Sesim gitti bir tık. Olsun, hemen şöyle adama gidiyorum. Şimdi target yiyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Evet, suyumuz da gitti. İyi, kötü oldu. Neyse, salarlar belki de target yemek yerine. Hayır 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 hayır. Of. Şöyle yazdım da arkadaşlar, çünkü böyle kaç video böyle video falan çekmeye çalıştığımda arada target atıyorlar çok. O yüzden yazdım arkadaşlar. Gerçekten bıktım. Ha, düştü. Hissetti herhalde beni. Hop şöyle kırdık. O gelecek büyük ihtimal. Şöyle yemedi. Akıllıymış biraz. Şöyle dalga geçelim. Hop şöyle alırım seni. Alırım. Alırım dedim de alır. Alamadım arkadaşlar. Bana bir mousepad lazım ya. Çok kötü. Geliyor. Hasta şey abi. Sarı abi. <clears throat> Arkadaşlar sesim kısıldı nedense bilmiyorum. O yüzden bir like abone, sesim kısıldı. Aa, lan düştüm. Neyse. Kırmadı mı? Adamsın. <laughs> Aa.
Adam ya adam. Şöyle kaplayalım. Bir daha olmasın da. Ben de bu arada sizlerle oynuyorum yani. Parti falan. Gelin yayınlara. Twitch'ten yayınlara devam edebilirim. Yani siz Twitch'te TheKemal diye aratın beni, belki bulursunuz açtıysam. Boşluğa düştü aga. Neyse bize kal bunlar da yani. Hop al. Hop mis. Temiz. KG ne oluyor ben anlamadım da. Sorun beni, ortada kaldım. Geliyorum. Dın dı dın dı dın dı dın dın dı dın dı. <clears throat> Onu elmas atalım o zaman. Ay zümrüt. Pembeli var mı çünkü gözükmüyor da. Reis reis. Al al. Ver. Yok yok ben salarım. Takipçimize salalım eli. Ha, eli salacağız arkadaşlar yani. Takipçilerime salarım eli. Neyse arkadaşlar artık <laughs> videoda biraz kısa kesiyorum ama arkadaşlar ben yayında SC ile yapıyorum. Daha bugün 4 kez SC şeyi çektim. Yarın akşam arkadaşlar vereceğim yani. Siz merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum.